Adana Büyükşehir Belediyesi'nin her sene düzenlediği yaz spor okullarında bugün yüzmedeyiz.
Burada 150 öğrencimiz var. 150 öğrencimize 7-14 yaş arası yüzme öğretiyoruz. Burada bir ay boyunca kurs veriyoruz. Öğrencilerimize yüzme öğretiyoruz.
Biliyorsunuz Adana ülkemizin en sıcak şehirlerinden biri. Bu sebeple Adanalı çocuklarımız için yüzme branşı ekstra önem arz ediyor. Çocuklar Adana'nın birçok noktasında yüzme havuzlarında uzman eğitmenler eşliğinde hem yüzmeyi öğreniyorlar hem de Adana'nın yakıcı sıcağından bir nebze uzaklaşıyorlar. Yüzme bilmenin ilk yardımdaki önemine de değinilen eğitimde daha önceki senelerde can kurtaranlar da yetiştirilmişti.
Zeydan amca teşekkür ederiz.